Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Güzel bir gün, güneşli bir gün. Dört cihazımızla öz çekimde video testine başladık. Tabii şu an kadrajlar biraz farklı. E, kadrajlar farklı derken hani iki telefon alt tarafta, iki telefon üst tarafta, kameraların biri ortada, biri sağda, biri solda. Dolayısıyla dört telefonla da aynı noktasal video çekimi yapılamıyor. Lakin kadraj olarak şunu söyleyebilirim. En geniş kadraj A yetmiş birde var. Samsung A yetmiş birde var. Ha bu arada telefonlarımızı söylemedik. Tabii hangi telefonlarla test yapıyoruz? Samsung A yetmiş bir, Realme altı Pro, bu ikisiyle zaten test yapmıştık. Teste iki tane yeni katılan cihazımız Xiaomi e, Redmi Note dokuz S ve Huawei P kırk Lite. dört cihazımızda Full H D video kaydı var. Sadece Samsung tarafında ekstra dört K video kaydı var. Yani Samsung orada avantajlı. Şu an gölgedeyim. Gayet güneşli bir gün. Ee, güneş hemen şöyle göstermeye çalışayım. Arkamda. Tabii kadrajda ben de olduğum için arka tarafı çok netleştiremiyorum. Neyse, arkamda güneş var. Şu an ben gölgedeyim. Güneşe doğru çıkıyorum. Ve görüntü nasılmış ona bir bakalım. Ekran görünürlükten bahsetmek istiyorum. Ekran görünürlüğü olarak Samsung A yetmiş biri altı Pro ile test yaptığımız zaman anlatmıştım. Çok net gözüküyordu ekran. Şu an P kırk Lite'in ekranı da gayet güzel. Ondan sonra Xiaomi Note dokuz S ve en son Realme altı Pro. Yani böyle güneşli bir günde ekrana bakacaksanız A yetmiş birin ekranı en güzel ekran. En kötüsü de Realme altı Pro. Yani ne yazık ki böyle. Bu arada e, altı Pro ile A yetmiş birin testlerini ben izlediğim zaman, tabii kayıt yaparken kaliteyi göremiyoruz. Ama testi izlediğim zaman altı Pro'nun gerçekten çok güzel video kaydı yaptığını görmüş oldum. Bakalım şu an piyasaya yeni çıkan, bayağı popüler olan Note dokuz S nasıl ve P kırk Lite nasıl? Tabii bu arada yürüyorum. Yürüyerek titreşim de olmuş oluyor ama biz gene şöyle bir titretelim. üç, iki, bir. Evet. En az titreyen şu an ekranlarda gördüğüm Realme altı Pro çok az titriyor gözüküyor. Ama tabii kayıt sırasında belki dört cihazda hiç kay-, yani titremeden kaydetmiş olabilir. Evet, dört K ne yazık ki yok demiştik. Realme tarafında iki tane kamera olduğu için geniş açıyla da bir kayıt yapabiliyoruz. Fakat diğer, e, Note dokuz S'te ve, e, altı, P kırk Lite'da ne yazık ki geniş açı yok. A yetmiş birde de dört K'ya geçince daha bir geniş açı video kaydı yapmış oluyor.
Evet, durum bu. Bir de arka kameraya bakalım. Arka kamerada durum nedir? Arka kamerada şöyle bir durum var. P kırk Lite tarafında. Ne yazık ki P kırk Lite'da dört K video kaydı yok. Çok enteresan. Sene iki bin yirmi bir telefon üretiyorsun ve dört K video kaydı koymuyorsun. Bu büyük bir soru işareti Huawei tarafında. Tamam, Lite olabilir ama yani bir dört K'da video kaydı olsun. Sonuçta bu cihaz üç bin iki yüz liraya satılan bir cihaz. Evet. Biraz kötüledik P kırk Lite'ı ama bakalım Full H D'de nasıl bir kaydı varmış. Belki çok kaliteli bir kaydı vardır. Full H D'de dört K'ya gerek bile kalmayabilir. Evet, diğer üç cihazımızda dört K video kaydımız vardı. O halde gelin arka kameraya geçelim. Bakalım arka kamerada durumlar nedir? Şöyle arka kameraya geçmeden ışık olayını da göstereyim. Ters ışık, gölgedeki durum nedir, nasıldır görmüş olun. Evet, arka kameraya geçiyoruz. Evet dostlar, şimdi arka kameralara geçtik. Arka kameralarda Full H D otuz F P S video kaydındayız. P kırk Lite'da az önce dediğim gibi dört K video kaydımız mevcut değil. Full H D'de altmış F P S de video kaydımız mevcut değil. Yani alabileceğimiz en kaliteli video kaydı P kırk Lite'da Full H D otuz F P S. Ne yazık ki böyle bir durum var. Peki, böyle bir durum var. Diğer dört cihazımız, pardon diğer üç cihazımızda ne gibi durumlar mevcut? Diğer üç cihazımızda dört K video kaydı var. altmış F P S video kaydı A yetmiş birde yok. altmış F P S zaten dört K'da hiç yok da üç cihazda. Sadece altmış F P S Full H D olarak bakarsak A yetmiş birde yok. Fakat Xiaomi Note dokuz S'te var ve Realme altı Pro'da var. Yani altmış F P S'te bir video kaydı yapacaksanız alacağınız iki cihaz olmalı. Realme altı Pro ya da Xiaomi Note dokuz S. Peki ben e, kadraj olarak kadraj durumu nasıl onu hemen göstermeye çalışayım. Sol tarafta e, bir ağacımız var. Sol üst köşede görüyorsunuz. Şu an dört cihazda da bu tam e, köşeye konumlandırılmış vaziyette. Sadece Huawei'de konumlandırılmamış vaziyette. Çünkü Huawei <laughs> çok geniş kadraja sahip Full H D'de. Sağ tarafa bakarsanız ağacın gövdesi diğer üç cihazımızda yarıya kadar gözüküyor. Fakat Huawei'de o ağaç da baya baya kadraja girmiş. Yani şu an Full H D'de baktığımız zaman e, birdenbire çok sessiz oldu ortalık yalnız. <laughs> Benim sesim bağıra bağıra çıkmaya başladı.
Evet, ne diyorduk? Ee, Huawei gerçekten Full H D olmasına rağmen, e, çok geniş kadrajda bir video kaydı yapıyor. Peki ters ışıkta durum nedir? Mesela şu an güneş vuruyor. Oo, A yetmiş birde görüntü bulanıklaştı. Acaba şu an oradaki ağaçların rengi falan nasıl gözüküyor? Ekranlarda ne yazık ki çok belli olmuyor bu durum. Kayıt sırasında bakmış olacağız. Peki titreşim nasıl? Hemen şurada bir deneme yapalım. üç, iki, bir. Ee, şu an benim ekranda gördüğümden bahsetmek istiyorum. Ekranda görünme ile izlerkenki görüntü aynı olmayabiliyor. Bunu bir daha hatırlatayım. Ekranda gördüğüm Realme ve Xiaomi tarafı, e, çivi gibi sabitlenmiş bir görüntü var. Yani çok az titriyor. Fakat Huawei'de ve Samsung tarafında bayağı bir titreme var. Tabii kayıt sırasında bu böyle kaydetmemiş olabilir. Böyle de bir durum söz konusu. Peki zoom durumu nedir? Hemen şöyle bir zoom testi yapalım. Tabii zoom testi yapmak biraz zor olacak. Ama Huawei tarafında şu an şöyle bir durum var. Bakın Huawei'de kayıt yaparken kayıt sırasında geniş açı, normal açı ve şu şekilde zoom yapabiliyoruz. Yani, e, kayıt esnasında geniş açıya da geçiş yapabiliyorsunuz. Diğer üç cihazımızda böyle bir şey söz konusu değil. A yetmiş birde zoom yapıyoruz. A yetmiş birde durum bu. Realme'de yapıyoruz. Realme'de iki x'e kadar ve Xiaomi'de yapıyoruz. Xiaomi tarafında da altı x. Ve şu an imaj sabitleme olarak bakarsanız gerçekten Xiaomi altı x yapmasına rağmen çok sabit. Bakın titretiyorum. Vay. Xiaomi zoom'da gerçekten çok başarılı. Tabi detay olarak hiçbir cihazda detay yok. Yalnız Realme tarafında iki x'te kalması bir garip. Ne yazık ki böyle bir durum var. Fakat dört K'da, e, on x'e kadar zoom'a girebiliyor. Fakat Full H D'de giremiyor. Böyle saçma sapan bir durum var Realme tarafında. Bakın Huawei tarafında evet dört K altmış F P S gibi özellikler yok ama tek bir video kaydı Full H D. Ama Full H D'de işte böyle, e, zoom olaylarını güzel yapmış. Gerçekten hoşuma gitti bakın bu yönden. Mesela şöyle çok yavaş zoom yapılabiliyor. Çok güzel. Sanki böyle orijinal kamerayla zoom yapıyormuşsunuz gibi. Benim çok hoşuma gitti. Hızlı da yapılabiliyor, yavaş da yapılabiliyor. Bakın şöyle yavaş yavaş zoom yapılabiliyor. Yani böyle ince detaylar güzel olmuş ve geniş açı.
Geniş açı demişken Huawei'de geniş açı kalsın. Diğer cihazlarda ne yazık ki kaydı durdurmak zorundayız. <laughs> Evet, Huawei'de dört K altmış F P S yok diyoruz ama böyle özellikler bayağı bir video kaydında işe yarıyor. Diğer cihazlarda video kaydını durduruyorum ve Full H D'de geniş açıya geçiyorum. Evet, görüyorsunuz şu an geniş açıya dört cihazımızda da geçiş yaptık. Kadraj olarak sol taraftaki ağaca bakarsak sağ taraftaki objelere bakalım. Realme'nin geniş açısı şu an dört cihaz arasında en dar açı. A yetmiş birin geniş açısı Huawei ile kafa kafaya gibi bir durum var. Huawei'den yok, Huawei ile kafa kafaya, evet. Ee, Xiaomi'de Huawei ve Samsung'un gerisinde kalmış ama Realme'nin önünde duruyor. Evet, yani Huawei, bir daha söylüyorum. Evet, dört K yok. altmış F P S video kaydı hiç yok. Ama gerçekten Full H D'de gerek geniş açısıyla gerek bir x'teki, e, geniş kadrajıyla ve tek bir video kaydında geniş açıya geçiş yap, normal bir x'e geçiş yap, zoom zaten yapılıyordu. Bunların olmasıyla gerçekten çok hoşuma gitti. Video kaydı olarak eğer video kalitesi diğer üç cihazdan bir de iyi çıkarsa, şu an göremiyorum video kalitesini, bir de iyi çıkarsa vallahi Huawei hani dört K'yı ya da altmış F P S olmamasını bence affettirmiş olacak gibi geldi bana. Peki geniş açıdaki titreşim olayımız nasıl? Zaten şu an yürüyorum. Ekrana bakıyorum yürüdüğüm zaman. Ee, Xiaomi gerçekten acayip iyi titreşim engelleme çalışıyor Xiaomi'de. Öyle gözüküyor. Diğer üç cihazda hafif titremeler var. Ama bu benim ekranda gördüğüm. Belki kayıt sırasında hiç titrememiş olacak. Hem yürüyorum hem de şu an telefonları sallamaya başlıyorum. üç, iki, bir. Evet, sağlam sallıyorum yalnız. Ekranda gördüğüm Huawei en çok titreyen, sonra Samsung, e, Realme ve Huawei tarafında titreme neredeyse hiç göremiyorum geniş açıda. <laughs> İnşallah Huawei çok güzel bir video kaydı yapıyordur ve titreşim engelleme falan çok güzel çalışıyordur. Gerçekten dört K'yı ya da altmış F P S'i o durumda aramayacağım. Evet, şimdi dört K'ya geçiş yapacağım. Huawei'de ne yazık ki geçiş yapamayacağım. Fakat diğer cihazlarımızda dört K'ya geçiş yapacağım. Bakalım dört K ile Huawei'nin Full H D'si arasında ne kadar büyük farklar varmış.
Evet dostlar, şu an dört K'ya geçiş yaptık. dört K'da P kırk Lite'da ne yazık ki böyle bir durum söz konusu değil. Peki dört K video kaydıyla Full H D arasında ne kadar büyük farklar var? Bunu da burada görmüş olacağız. Evet. dört K'daki durumumuzdaki, yani kadraj durumumuzdaki olaya bir bakalım. En geniş kadraj şu an Samsung A yetmiş bir'de var. Ee, ondan sonraki kadraj olarak bakarsak, evet, Huawei P kırk Lite'da var. Ondan sonra Xiaomi, evet, Xiaomi Note dokuz S'te var. Ve en son kadraj en dar olan yani Realme altı Pro. Bunları böyle tek tek söylemek zorunda kalıyorum. Çünkü gerçekten video kaydında bazı insanların bazı özellikleri ihtiyacı olabiliyor. Çoğu insanın beklentisi farklı olabiliyor. O yüzden bu tip durumları açıklamak zorunda kalıyorum. Dostlar, şunu söylemek istiyorum. Ekrana baktığım zaman Huawei'nin ekranı o kadar güzel ki yani Samsung'u falan geride bıraktı. Yani şu an ekrana baktığım zaman hani dört K'ymış, oymuş, buymuş. Ha, fasafiso. Şu an şu ekrana bakan insanlar, yani dört cihazda ekrana bakan insanlar Huawei için şunu diyebilir. Arkadaş yani ne kadar güzel video kaydı yapıyor. Yani gerçekten ekran çok güzel. Ee, görüntü çok güzel gözüküyor. Vallahi şaşırdım ya. Hani dört K yok. Videonun en başında iki bin yirmi yılı dedik, dört K yok dedik, olacak iş mi dedik. Dedik de dedik ama şu an videonun sonuna doğru geliyorum. Gerçekten video özelliklerinde Huawei P kırk Lite yani beni şaşırttı. Hocam P kırkın reklamını aldım mı falan demeyin. Demenize gerek yok. Bütün cihazları cebimden parayla almak zorunda kalıyorum. Akabinde üçüne beşine bakmadan elimden çıkartıyorum. Yapacak bir şey yok. Evet. dört K'daki video kaydımız bu şekildeydi. Aa pardon, titreşime hemen bakalım. üç, iki, bir. Evet. dört K'da üç cihazımızda sağlam titrerken Realme altı Pro o kadar titremiş gözükmüyor. Bu arada videoda şunu sürekli söylüyorum. Realme altı Pro en dar açı, ekranı en kötü gözüken telefon falan filan diyorum. Evet, şu an durum böyle gözüküyor. Lakin video kaydını izlediğim zaman, mesela A yetmiş bir ile yaptığım testlerde video kaydını izlediğim zaman Realme'nin ya gerçekten çok güzel bir video kaydı yaptığını gördüm. Ne yazık ki bunun telefonun ekranında izlerken anlayamıyorsunuz ama e, bilgisayara attığınız zaman ya da aynı videoyu bir Samsung'un ekranında izlediğiniz zaman vay arkadaş diyorsunuz ya, çok güzel video kaydı yapmış. Yani siz bakmayın benim şu an bu videoda Realme'yi biraz arka plana attığıma, yoksa Realme gerçekten video kaydı olarak bayağı güzel kaydediyor. Şu an benim için sürpriz olan Xiaomi Note dokuz S ve Huawei P kırk Lite.
Özellikle P kırk Lite'ı şu an çok merak ediyorum gerçekten. <laughs> Yani şu an ekranda gördüğüm görüntü gibi video kaydını yapmış ise vallahi helal olsun Huawei'ye. Mesela şöyle deneme yapalım. Odaklama denemesi yapalım. Yani hiç fena değil odaklamalar. Daha da yaklaşmak istemiyorum. Kadraj değişti artık komple. Evet dostlar, telefonlarımızın hem arka kamerası hem de ön kameralarıyla test yapmış olduk. Ben telefon alacak olsam bunları merak ederdim. O açıdan <laughs> zaten bu videoları da çekiyorum. Umarım birçok kişinin işine yarayacaktır. Korona salgınının olduğu şu günlerde kendinize dikkat edin ve her şeyden önce Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın.